Niye bağırıyor bu diyor. yetmiş sekiz insan öldüğü için bağırıyorum. yetmiş sekiz insan öldüğü için üzülüyorum, kahroluyorum. Niye bağırıyor bu? Bağırmayın. Susun. Çünkü bu bakanlar hepinizden güçlü. Güçlü. Evet, var imzayı. Bağırmayayım kardeşim. Değerli arkadaşlar bakın. Bu kazada üzülerek söylüyorum. Bir tıp öğrencisi, bir mühendis kazadan kurtuldu. Aşağı indi. Çığlık seslerini, çocukların çığlıkları duyduktan sonra geri döndü. Niye döndü? Birini kurtarabilir miyim diye. Bakın mühendis Alp Mercan, Doktor Yiğit Gençbay geri döndü ve insanları kurtarırken öldü. Siz böyle bir nesli yaratıyorsunuz arkadaşlar. Siz böyle bir neslin vekillerisiniz. Utanmaz bakan, senin bu çocukların kadar yüreğin yok mu? Senin bu çocuklar kadar cesaretin yok mu? Ben o iki çocuk için kahroluyorum. Çok rahat bavullarını alıp bakan gibi seyahate çıkıp otellerini gezebilirdi. Ama o çocuklar aşağı indi, o sesleri duydu ve tekrar yukarı çıktı. Niye çıktı? Bir çocuğu kurtarabilir miyim diye. Şimdi soruyorum, soruyorum size. Bu bakan yargılanmasın mı arkadaşlar? Allah aşkına söyleyin, yargılanmasın mı? Belediye Başkan Yardımcısı, itfaiye müdürü tutuklandı. E, raporda sorumluluğu olmadığı ortaya çıktı. Gerçek sorumluları bakanlığı müfettişleri yazdı. Onlar suçluysa suçlu kim? Dünyanın hiçbir yerinde, tarihte bir otel faciasında bu kadar insan ölmemiş arkadaşlar. Ama soruyor, niye bağırıyorsun? Ne yapayım? Ne yapalım? Soma'da insanlar ölür, İliç'te insanlar ölür, tren kazasında insanlar ölür. Otel yanar, insanlar ölür. Sorumluluk, sorumluluk alan hiç kimse yok. Niye bir bakanı yargılamıyoruz? Yok mu kırk tane milletvekili? Manisa'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de seçmenleriniz öldü. Cenazelerine gittiniz.
Yakınlarına sarıldınız. Bunun sorumlusu bakan. O bakan utanmadan, sıkılmadan olay günü E T S şirketinden bu oteli güvenilir, iyi, gidebilirsiniz diye paylaştı. Her şeyden geçiyorum. Bundan da mı utanmıyoruz arkadaşlar? Sigorta şirketleri, bura güvensizdir, ben burayı sigorta etmem, burada yangın tertibatı yok dedi. Ama bakan burada yatılabilir dedi. Bir sigorta şirketi kadar denetimi, vicdanı, aklı, onuru olmayan bir bakan niye o koltukta oturuyor arkadaşlar? Niye bağırıyor bu? Çıldırdı bu çünkü. Bu kadar ölümü, bu kadar acıyı kaldıramıyor bu ülke. Yani soruyorum. Sizlere söylüyorum. Çok değerli vekillerim. A K P grubuna söylüyorum. Ya soruşturalım bakanı ne olur. Neyi eksilir arkadaşlar, neyi eksilir? kırk kişi lazım. İşte burada gelip burada imza atabilirsiniz. Mecliste bir oda belirleyebiliriz. Ama çıkın biriniz evet şunu söyleyin. Artık birileri yargılanmalı. yirmi üç yılda bu kadar ölüm varken, bu kadar ihmal varken, bu kadar yanlış varken, yolsuzluk varken biz niye bir bakan hakkında bu mecliste soruşturma yapamadık? Hiç düşünmüyor musunuz? Niye? üç yüz birden dört yüze çıktı. Hatta bırakın görevdeyken, görevi bittikten sonra bu bakanları yargılayabilmek için dört yüze ihtiyacımız var. Ama herkesi yargılıyoruz. İstanbul Belediye Başkanı'nı yargılıyoruz, milletvekillerini yargılıyoruz, gazetecileri yargılıyoruz. Bakanları yargılayamıyoruz. Türkiye'nin en güzel koylarını kapatmış, Tarım Bakanlığı'ndan arazileri almış.
Sözleşme görüşüyoruz değil mi?
Evet, tabii ki, bak sana ben bir şey söylüyorum.
Yani şu an bununla onun ne alakası var?
Pakistan'la suçluların, ya, çok doğru söylüyor.
Uluslararası sözleşme görüşüyoruz.
Uluslararası sözleşmeleri görüşüyoruz.
Hayır, yani iş tüzüğü uygula başkan, iş tüzüğü.
Pakistan'da suçluların iadesini görüşüyoruz ama suçlu bir bakanı konuşamıyoruz.
İş tüzüğü uygula.
Çok, çok alakası var, çok alakası var.
Uluslararası, uluslararası sözleşme görüşüyoruz.
Bakın, bugün bu konuda yetmiş sekiz insanın ölümüyle ilgili her şeyi yapın, laf atmayın.
Bu sözleşmeyle konuştuklarını ne fark, ne alakası var? Konuştukları burada
Bari bugün susun. Bari bugün susun.
iş
Bari bugün önünüze bakın. Bari bugün utanın. Bari bugün, bugün konuşmayın.
tüzüğü uygula.
Bugün konuşmayın.
Uluslararası
Bu nasıl bir yüzsüzlük? Ben anlamıyorum. Gerçekten bakın.
Artık vicdanınızı yitirmişsiniz.
Uluslararası sözleşmeyle ilgili söz aldım.
Ferasetinizi yitirmişsiniz.
Onunla ilgili.
Ya hala laf atıyor. Senin yüzün keçe gibi olmuş.
Hadi be.
Sana yazıklar olsun be.
Hadi be. Sana yazık.
Utanıyorum senden.
Tabii tüzük çerçevesinde de milletvekillerinin bu kürsüde milletin bütün sorunlarını, sıkıntılarını dile getirme hakkı vardır. Bakın bugün öğleden sonra haberlere bakıyorum. AK Parti sözcüsü Sayın Ömer Çelik, AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz diyor. Siyasetin demokratik alanını korumak için eskisinden daha kararlıyız. Adalet Bakanı, Türkiye eski Türkiye değildir. Hiç kimse veya hiçbir kuruluş kendisini milletin iradesinin ve hukukun üstünde göremez. AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz. Tabii buradaki siyasetle aslında kendini AK Parti'nin üzerinde görenlere izin vermeyiz diyor. Şimdi ben bunları görünce acaba ülkede darbe mi oldu dedim. Bir darbe girişimi mi var dedim. Meğer söz konusu olan TÜSİAD'ın genel kurulunda yöneticilerin yapmış oldukları konuşmalarmış. Tabii bu konuşmaların tamamına katılmak falan mümkün değil ama ne demişler diye, bu kadar tepki çeken ne demişler diye bir bakmak istedim. TÜSİAD'ın üst düzey yöneticileri şunu söylüyorlar. Ülke olarak moralimiz bozuk. Güven bunalımı yaşıyoruz. Dedikten sonra biraz önce burada arkadaşlarımızın değindiği ülkede tedbir alınmadığı için, yeterince denetim yapılmadığı için, kurallara uyulmadığı için meydana gelen ölümlerin sorumlusunu altını çiziyor. Sorumlusu diyor bu işlerin maliyeti güvenliğin önüne koyan iş sahipleri, hak etmediği koltuğa oturan özel sektör, iş insanları ve kamu yöneticileridir. Yani kendi kendini eleştiriyor. Bu sistemin nasıl düzeleceği çok net bellidir. Sorumlular görevden ayrılmalı, hesap vermeli ve yerlerine yetkin kişiler gelmelidir. Daha iyi bir geleceği hukuka güven olmadan kuramayız. E güzel. Burada bunun nesi siyasete müdahale oluyor? Yani TÜSİAD'ın üst düzey yöneticisi bunları söyleyemiyor ama ülkenin kamu baş denetçisi Akarca en çok şikayet Adalet Bakanlığı'ndan diyebiliyor. Durum ortada.
İş insanları enflasyondan şikayet ediyorlar. Şimdi değerli milletvekilleri, geçtiğimiz yaz aylarından bu yana metki, mevsim etkisinden arındırılmış enflasyon hep yüzde üçün altındaydı. Ocak ayından itibaren yine bunu, yine bunun üstüne çıktı. Ocak ayında zaten Merkez Bankası faiz kararını açıklarken artık aylık enflasyonu değil, aylık enflasyonu izlemekten vazgeçtiğini açıkladı. Bundan önceki açıklamalarında aylık enflasyona göre ben kararımı vereceğim diyordu. Faizi indirdi. Aynı zamanda aylık enflasyonu izlemekten de vazgeçtiğini açıkladı. Yani burada baktığımız zaman e, faiz kararındaki bu buharlaşan ifade artık Merkez Bankası'nın da işte enflasyonu yıllık olarak izlerim, on iki ayda kim öle kim kala dediğini ortaya koyuyor. Şimdi yine iş insanları çıkmışlar, demişler ki enflasyonla mücadelenin maliyetine katlanmak zorlaşıyor. Hem girişimciler için, hem çalışanlar için, hem sanayici mutsuz, hem çalışanlar. Sanayici çok zorlanıyor, ihracatçı kan ağlıyor, ithalatın cazibesi artıyor. Şimdi bunu söylemek ne zamandan beri e, siya, e, siyasetin alanına müdahale etmek oluyor? Baştan itibaren ifade ediyorum. Şunu söyledim. Bugün dezenflasyon stratejisi aşırı kura yaslanan bir dezenflasyon stratejisidir. Bunun sürdürülebilir olmadığı açıktır. Ve bunun sonunda Türk lirası aşırı değerlenmiştir. Şu anda reel kur elli sekiz ayın rekorunu kırmıştır. Bunun neticesinde de tabii ki sanayici çok zorlanacaktır. Tabii ki ihracatçı kan ağlayacaktır. İthalatın da cazibesi artacaktır. Ama bütün bunlara rağmen enflasyonun düşmemesi, o zaman iş insanı kalkıp diyor ki bu sizin izlediğiniz dezenflasyon stratejisinin maliyeti benim canımı yakıyor diyor. E bunu deme hakkı yok mu? Tabii ki bunu deme hakkı var. Onlar bunu deyince ekonomi yönetimine dönüp bakıyorsunuz, rezervlerle övünüyorlar. Tarihi rekorlar kırdı rezervlerimiz diyorlar ama rezervlerin yeterli olup olmadığından kimse söz etmiyor. Yani bugün bir yılda ödeyeceğiniz toplam borcu karşılayacak rezervimiz hala yok. <clears throat> Bakın arkadaşlar, ben sorunu şöyle anlatayım. Son yerel seçimlerde partisi ikinci parti konumuna düşünce Erdoğan rekabetçi bir seçimi kazanma umudunu giderek yitirdi.
Otoriterleşti, despotlaştı. Önce muhalefet partilerinden seçilmiş belediye başkanların yönettiği belediyelere operasyonlara başladı. Daha sonra bir muhalefet partisinin genel başkanını Cumhurbaşkanına hakaret ettin diyerek yemek yediği lokantada gözaltına aldı. <coughs> İstanbul'a götürdü, halkı tahrik ettik diyerek tutuk, halkı tahrik ettin diyerek tutukladı. Partimizin Gençlik Kolları Genel Başkanı'nın yaptığı sosyal medya paylaşımı nedeniyle adliyede ifade vermeye polis eşliğinde götürdü. Yurt dışına çıkış yasağı ve adli kontrolle serbest bıraktı. Büyük maddi olanakları olduğunu düşündükleri bir sanat sektöründe önde gelen bir menajer önce tekelleşme ve manipülasyon yaptı denerek gözaltına alındı. Bir şey bulunamayınca da iş on iki yıl önceki Gezi Parkı protestosuna bağlandı, o da tutuklandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bir hukuk skandalını ihbar etti. Skandal hakkında değil, açıklaması hakkında kürsüden inmeden kendisine soruşturma açıldı. İktidarın yanlışlarını millete duyuran, gerçeğin peşinde koşan gazeteciler yaka paça gözaltına alınıyor. Şimdi bu süreç normal değil. Normal olmayan bu sürece iş insanlarının tepki göstermesi normal. Muhalefetin tepki göstermesi normal. Sanatçıların tepki göstermesi normal. Sosyal medyada insanların tepki göstermesi normal. Unutmayalım, iki bin yirmi bir yılında faiz sebep deyip ülkeyi derin bir ekonomik bataklığına sokan saray şimdi buradan çıkamıyor. Aslında ülkede kural çok ama denetleyen yok. Sağlık Bakanlığı'nın denetlediği ticarethane, ticarethaneye dönmüş hastanelerde yeni doğan bebeklerimizi, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın denetlediği otellerde gece yarısı çoğu çocuk olan yetmiş sekiz canımızı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın denetlediği iş yerlerinde tespit edilebilen iş cinayetlerinde bin sekiz yüz doksan yedi emekçimizi yitirdik. Aile içi şiddeti önlemekle görevlendirilmiş bir bakanlık olmasına rağmen aile içi şiddet olaylarında kadınlarımızı, evlatlarımızı kaybettik. Sokaklarda gencecik çocuklar hasta ruhlu insanların saldırılarına uğruyor. Kötülüğün sıradanlaştığı bu ortamda bataklık gün geçtikçe derinleşiyor. Can ve mal güvenliğinin olmadığı yerde vatandaşın yaşadığı gerçek enflasyon bir türlü yeterince düşmüyor. Yeni iş olanakları yaratacak yatırımlar beklemeye alınıyor. İnsanlar hayat pahalılığı ve işsizlik karşısında Duramıyorlar, eziliyorlar. Tüm bu sorunların sebebi olan saray rejimi ise yargı sopasını sallayarak muhalefeti sindirmenin, Putinvari yöntemlerle muhalefeti iç tartışmalara sürükleyerek, bölerek etkisizleştirmenin peşinde. Bütün bunlar yaşanırken insanları hukuku konuşamaz de insanlara, sivil toplum kuruluşlarına siz hukuktan konuşamazsınız. Siz ekonomiden sorumlu iş insanlarının kuruluşusunuz. Hukuktan konuşursanız bunu ben demokrasiye saldırı olarak görürüm demek abesle iştigaldir. Bertolt Brecht'in, Bertolt Brecht'in şu sözlerini hiç unutmayalım. Halkın ekmeğidir adalet. Ekmek az olunca açlık hüküm sürer, ekmek kötü olunca mutsuzluk. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.